Canını sağ ol. Olur olur. Hadi. Evet, bugün ip atlıyoruz. Biliyorum Ümmü teyze, senin gelmen bile yeter.
Çekil çekil.
Bizim de gönlümüz zengin. Şu okul bitsin.
Başla.
Arda abi sen şey YouTuber mısın?
Yok be Ümmü teyze, biliyorum her şey çok pahalı.
Bu kaç ya Arda abi?
9.
Ha?
Gerek yok, sizin olmanız yeter.
Arda abi.
Kaan gel.
Ben oynamayacağım.
M ile oyun oynayacağım mı?
Görmez mi?
İp atlıyoruz önce, gel.
Arda abi. Ya telefon mu aldın?
Almadım.
Değiştirdin mi?
Yüzüne gelecek İkra.
Başla.
Aferin. Ayaz.
Çekil çekil ben sallayayım.
Ben yapıyorum hadi.
Ya sen.
Ya ben sallayayım ya.
Ben daha iyi sallıyorum.
Ver Ümmü teyze.
Arda abi ben yapacağım.
Ver hadi ver.
Ben yap.
Ya sen yorgunsun herhalde.
Ver o zaman ben yapayım.
Hadi yapsınlar bakalım, biz izleyelim.
Çocuk. İşte çocuk.
Hadi Furkan. Bir seyredelim.
Bilmiyorum ki. Arda abi çocuk sallıyor bak ne kadar akıllı ya.
Ya hiç kimse
Sen atla benim yerime, tamam? Bak ben atlayamıyorum. Sen benim için atla.
Çevirmek istiyorum. Ben çevirmek istiyorum. Hadi.
Arda abi dedi. Şimdi
Hayır, Furkan'dan sonra şimdi gir, geç oraya.
Hadi ben uçuyorum sen de uçuyorsun. Ben uçuyorum.
ben gördüm. Ben uçuyorum.
Hadi İkra hadi.
İlk benim Arda abi. Bir dakika olmadı. Şey bir dakika.
Gel.
Anne. Anne. Bir bak.
1 2
Ya ben çevireceğim.
Bak.
Arda ben çevireceğim.
Ya çekil sen.
Ama çok hızlı oldu bu da Arda abi.
Bir daha.
Arda abi sen sallayamıyorsun.
Başla. Lan oğlum başlasana.
Hah.
Hayır sen yapma, senin hakkın bitti.
Ben sallıyorum. Ya bir dakika çok hızlı salladın. Arda abi şöyle.
Hayır hakkım bitti. İkra sen çekil.
Arya.
Az önce ben sallamadım. Arda abi salladı ama.
Arda abi salladı.
Ben tutuyordum, Arda abi şöyle.
Arda abi daha iyi salladı.
Ben yapıyorum. Sen şeyin bitti.
Tamam tamam. Abi sen sonra yaparsın. Benim hakkım sana ver. Ya abicim hayır ya.
Sıra bende.
Ya ben çalayım İkra.
Çekil. Çekil bir kere daha salla.
Voleybol topum nerede? Heh.
Ya senin hakkın.
Siz 5 dakika daha bekleyin, futbol oynayalım, tamam mı?
Başla.
Yüzüne gelecek.
Anne. Başla.
Sallıyorum ben.
3, 4.
Arda abi de ben sallıyorum.
Yandı. Yandı.
Kaç oldu lan?
12, 13,
Yandı. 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 Yandı.
17. Maşa gel ip atlıyoruz. Koş.
Oğlum kaç oldu lan çocuk?
27, 28.
Yandı.
21, 22.
Yandı.
Gel Maşa gel.
Arda abi gidiyoruz ya.
Yandı.
26. Kaç Arda abi?
Ben sallayamaz abi. Ben sallayamam.
Arda abi kaç yaptı Furkan?
Abla görüyorsun çok sıra var.
Arda abi. Furkan kaç yaptı?
29.
Furkan 29 yaptı. Başla.
Hadi abi hızlı yanmadı.
Ayaz başka istediğin bir şey var mı benden?
Kaç oldu?
Yok yok bir de.
Hadi bir kere daha atla, bir kere daha oynayalım. Abla.
Bak gideceksiniz zaten. Bir şey olmaz. Başla. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Yok ben atmam.
Benim yerime sallasana bir kere. Abla. Gelsene. Bir kere top atalım sonra gidelim hadi. Geç ortaya Ayaz. Ayaz geç ortaya. Salla tamam mı?
Ben ortadan.
Ha? Hayır sen atla şimdi.
Bir dakika. Abla ben
Dur ben atabilir miyim ya?
Geç ortaya. Abla bir kere atalım da öyle gidelim. Geç Ayaz ortaya.
Kaza yaptım.
Salla sen.
Kaza yaptım.
Kaza yapmayın. Bir daha hadi Ayaz.
Allah birileri yokmuş.
Çok tatlı ya.
At anne.
Arya siz de atlayın Arya. Hadi son bir kere daha.
Oo Arda abi çok güzel. Hadi bay bay Arda.
Kaybettiniz.
Gel ben de yapın.
Ne oldu lan?
Gelin maç yap.
Kangalı bizi sürüklüyor ya.
Ama
Maç yapalım hadi bak. Kaç saattir bekliyorsunuz.
gelsin lan biriniz karşıma gelsin bir de beni görün. Tamam.
Sen yerden çekmek istiyorsun.
Evet.
Geç geç. Yanıtla geçin, yanıtla geçin.
İyi. Sen maç mı yapmak istiyorsun?
Bir dakika şunu oynayalım da. Yanıt.
Tamam hadi Arya sen de mi yerden çek?
Evet. Yerden yüksek. Yerden yüksek. Oynadığımızı söylemedin ama. Ben yerden yükseğim. Arda bir yerden yüksekten sonra yakar top oynayalım.
Evet. İkra.
Tamam. Onu verir misin bana? Evet.
Sen mi takmak istiyorsun?
Evet tamam.
Gel oynayacaksan Meyra gel.
Ben yerden yüksek. Arda dur. Top var elimde. Topu tutunca beni yakalayamıyorsun yani eveleyemiyorsun.
İyi tamam hadi.
Öyle olsun. Yüksekçiyim. Benim şapkayı. Şapkayı.
Tak sonra sen bana versin tamam mı?
Tamam.
Elim aldı.
Ben yerden yükseğim, beni yakalayamaz.
Meyra anne sesleniyor koş.
Gelebilirsin.
Benim abla benim. Taksın.
Gelebilirsin. Arkadaşım getiriyor.
Nasılsın abla?
Yere inince Arda abi ya oynadığımızdan haberim yoktu benim sayın abi.
Ebe.
Arda abi evine.
Ha.
Top vardı elimde, Arda abi evine.
Evet küfür etmiyorsunuz.
Lan küfür ediyorsun lan.
Mehmet oynayacak mı?
Sen de bırakmasaydın.
Bir dakika.
Sen de bırakmasaydın. Kime küfür ediyorsun? Kimin anasına küfür ediyorsun? Git seni bak ileriden yazacağım vurun bak.
Tamam.
Uzaklaş.
Adam yani bir.
Tamam mı? Siz şimdi diğer parka gidin.
Adam da
Siz yan taraftaki parka biliyor musunuz?
ben vallahi öldürürüm bak ha.
Salıncak var.
Gel lan gel.
Takabilirsin Meyra.
Sağlandıracak.
Adam sen.
Siz diğer parka gidin ben geleceğim tamam mı? Hadi.
Tamam az sonra gidelim. Adam sen gel. Adam değilsen gelme zaten.
Hayır şimdi şimdi şimdi.
Bak yakarım bak çocuk seni ha.
Kavga yok, kavga yok.
Hadi lan.
Ben de geleceğim tamam mı?
Gitmiyorum bak ha.
Hadi.
Bak seni öldürürüm bak ha.
Hadi.
Hadi bak hatırım için ben de geleceğim. Diğer parka gidin, tamam mı?
Arda abi dur.
Hadi.
Bak ya yakalayamıyorsun. Ben de tuttum.
Ya. Seni yakalayacağım Kaan.
O kırıldı o yok.
Ben yerden yükseğim.
O yok. O yok. Hayır var var. Arda abi başka bir top olabilir mi?
Voleybol topunu.
Ya. Arda abi bebek topu al.
Voleybol topu var orada.
Boş ver.
Kaan. Ha.
Güzel bu çocuğa sat.
Birbirinize yaklaşmak yok. Oynuyor mu bizde Furkan?
Yaklaşmıyorum ben. Ben zaten koronaya niye yaklaşayım ki?
Ha. Ha bizimle yerden yüksek oynar mısın? Ha. Hadi.
Yastık oynayalım Arda.
Ya gri oynayak. 2 saattir bekliyoruz ya. Ya da uzun eşek oynayak.
Hadi.
Ha sen
Tamam bekle.
Ben oynayabilir miyim?
Oyna.
Arda abi uzun eşek oynayak ya.
Arda abi.
Ya siz oynayın sonra. Onu oynayacağız. Meyra gel.
Dur kayma.
Hadi.
Bilemiyoruz. Arda abi. Arda abi.
Yasmin oynayacağım bizimle. Tamam tamam. Ebe.
Arda.
Kaan ebe.
Yerden.
Yerden yüksek.
Ben de oynuyorum.
Oyna.
Yerden yüksek ol. Bunu aldığın zaman.
Aa! Dur Meyra ben sana vereyim dur.
Bana beni şöyle şapka verdiğin zaman.
Bekle.
Но я думаю, что лазер просто он стоит очень дорого, 3 с чем-то тысячи в этом году.
Yorgun gördüm Ümit teyze.
Лазер, ну, понимаешь, смысл, да? У тебя сосуд сразу прижигает. То есть он не кровоточит, ничего. Понятно, что лазером зашивают все очень. Они там коагуляция электро делают.
Aa.
Там оно так сразу хоп, он
Benim annem de yaptıracak da çok pahalı.
прижимает.
Ne dedin Rabia?
Девочки, а знаете, как сейчас я смотрю же эти операции, там реально нет крови.
Bugün mü?
Они, ну, либо вот чем-то таким делают, что сразу сосуд либо они обезболивают.
Tam bakmadım ya.
Нет, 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 ты ж, например, на всю
Yeter mi Meyra?
Yeter değil.
На открытой, ну, открытом сердце.
Güzel sallanıyor değil mi abla?
Проводили сосуды. Один, и боже, оно на 17 минут остановилось. Оно, во-первых, открывает грудную клетку, легкие это сердечко.
Meyra bırakayım mı?
Что они делают, это просто.
Yeter bu kadar. Bekle.
Adama bir kere ben trolledim böyle.
Ha.
Arda abi sen
Evet. Bak kavga etmek yok.
Biz buna dur diyor.
Göğsümüze dokunuyor, kulaklarımızı çekiyorlar, ayaklarını koyuyorlar.
Kaşınmayalım, kaşınmayalım.
Bak. Siz de futbol oynayalım.
Bir şey yapmadım.
Ondan sonra siz diğer parka gidin, tamam mı?
Tamam hadi oynayalım.
Ha, gel.
Kendi kafanı kaşın.
Bir kere futbol oynayalım, diğer parka gidecekler. Gelin. Hadi gelin.
Mesela ben ortada çekiyorum. Ben Arda abiyim. Arda abi ben sen.
Arya. Ebe Erdem çek.
Arda abi çekilin.
Oynamıyor mu Arya?
Hadi geçin.
Ne oynayalım?
Ayağın şey oluyor değil mi?
Hadi geçin. Rüzgar maç yapar mısın? Rüzgar maç yapmak ister misin?
Arda abi dur, ayağımı kırdım.
Geçmiş olsun.
Mehmet.
Seni işe alayım mı?
Evet.
Иногда можно только через
Bak şimdi.
Я вот посмотрела чуть-чуть операцию, я бы в жизни вот, я бы себе сделать грудь, я бы не знаю. Ну нафиг, это реабилитация, это все.
Ben abilerle bir maç yapacağım, ondan sonra
Не знаю.
geleceğim yanına, tamam mı?
<laughs> Наоборот, надо ходить после всех операций, надо ходить. Вот что было сложно, я самой купаться, потому что вот, в принципе, ничего не болело. После наркоза, я не знаю, я такая, то, что у меня подружка
Uçtu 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 uçtu. Uçtu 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 uçtu. Uçtu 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 uçtu. Uçtu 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 uçtu. Gel. Kaan gel, maç yapıyoruz. Hadi başlayalım.
Hadi Arda abim oynayın dalaşmayın.
Siz maç yapacaksınız değil mi sadece? Tamam.